Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan DÜZGÖREN. Yeni bir eğitim setiyle karşınızdayım. Bu eğitim setimizin konusu Vray yedi render motoruyla dış mekan animasyon eğitim seti arkadaşlar. Bu eğitim setinde neler yapacağız? Kameralarımızı kullanarak, Vray Cam kullanarak animasyonlarımızı yapacağız. Kamerayı binanın etrafında döndüreceğiz, yaklaştıracağız, uzaklaştıracağız. Motion Path kullanacağız arkadaşlar bunları yaparken. Kamera yolunu düzenleyeceğiz. Bu gibi işlemlerin size nasıl yapıldığını gösterdik, göstererek eğitim setini noktalayacağız arkadaşlar. Oldukça sade bir şekilde ve hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım, vaktinizi çok almadan. Evet, başlayalım. Şu an sahnemizde arkadaşlar bir tane Vray Cam'imiz mevcut. Bir tane daha oluşturalım. Clone, copy, OK. İkinci kameraya geçelim. Bu kameramızda binamıza karşıdan baksın. Ağaca denk geldi ama onu düzeltiriz. Ağacı biraz çekebiliriz veya kamerayı ona göre düzenleriz. Sonrasında iki kamera şu an için yeterli olabilir. Öncelikle birinci kameramıza geliyoruz. Birinci kameramız arkadaşlar binamızın etrafında bir yay şeklinde dönecek. Bir yay şeklinde dönecek ve hareketini o şekilde tamamlayacak.